Değerli izleyenlerimiz, mutlu bir pazar günü evlerimizde, ofislerinizde sizlere konuk olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Elif KARAKIŞLA ile 7 EXPER programı her hafta mesleğinde, hayatında fark yaratmış çok değerli konukları ağırlamaya devam ediyor. Bizler her ne kadar mutlulukla, keyifle bu programı izlemeye hazır isek, bugün burada bahsedeceğimiz konular bir parça kalbimizi acıtabilir, bir parça bizi düşündürebilir. Değerli şair ve yazar gökhan Yavuzel bizimle birlikte. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Gökhan Bey çok genç ve çok değerli bir yazar. Kitabı Sahipsiz Şiirler baskıya hazırlanmış ve artık elimizde. Bu kitap çok değerli ve çok emekçi kadınlara, ülkemizin çilekeş kadınlarına adanmış. Özellikle de çok değerli yavrumuz, mekanı cennet olsun, ailesine kalanlarına Allah sabırlar versin. Özgecan Aslan'a ithafen yazılmış bir kitap. Kitabın arkasında Özgecan'a adanmış bir şiir de var. Değerli Gökhan Bey, özellikle kitabınızı incelediğim zaman hep kadın sorunlarıyla, kadınların çileleriyle, onların duygularıyla, bir parça bunun sömürüsüyle de ilgili aslında şiirler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, tabii. Öncelikle programa davetinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Özgecan Aslan'a ithafen yazılmış olan Sahipsiz Şiirler kitabının yazarıyım. Bazı web sitelerinde ve gazetelerde köşe yazarlığı yapıyorum. Haricinde Barış için Edebiyatçılar İnisiyatifi'nin temsilcisiyim. Yani amacımız Doğu ve Güneydoğu'da ölümlerin, katliamların ve uygulanan ambargonun derhal son bulmasını, kadınların ve çocukların ölmesini engellemek için kısaca askerin, polisin ve bölgedeki halkın ölümlerini topyekün olarak durdurabilmek için toplumda bir imza kampanyası başlattık.
Hı hı.
Ve şu ana dek edebiyatçılardan ve yazarlardan 800'e yakın imza desteği aldık bu konuda.
Hı hı.
Yine sivil toplum kuruluşlarının, kadın sivil toplum kuruluşlarının destekçisi ve aktivistiyim.
Hı hı.
Yine birçok platformda kadının tarihi, yaşayış zorlukları ve çözüm önerilerinden bahsetmiştim. Şu an ikinci kitabımı yazıyorum. O aşamadayız şu an.
Ne güzel. Nerelisiniz?
Aslen Şanlıurfalıyım. Şu an İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orada mı doğdunuz yoksa orada doğup hani uzun bir süredir mi İstanbul'dasınız?
Yani Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde doğdum. Yaklaşık bir yıla yakın yani İstanbul çevresindeyim. İstanbul, Edirne.
Yeni geldiniz o zaman.
Yani yeni sayılır, evet.
Hayatınızda neler gözlemlediniz kadınlarla ilgili?
Hı hı.
Yani bu sizde çok hakikaten gördüğünüz birkaç örnek yakın hayatınızda, yakın çevrenizde mi sizi buraya itti?
Hı hı.
Yoksa siz hep küçük bir erkek çocuğuyken de aslında bu, çünkü toplumumuzda aslında haksızlık ve eşitsizlik ne yazık ki her aşamada aslında sadece doğuda değil batıda da bir parça kadından yana ne yazık ki bunun değişmesi için neler mümkün?
Evet. Hı hı.
Siz özellikle gördüğünüz bir olaydan etkilenerek mi böyle yavaş yavaş mı tırmandı bu duygular? Yoksa küçüklüğünüzden beri adalet, eşitlik ve kadın hakları üstüne duyarlı mıydınız?
Yani küçüklüğümden beri aslında bu misyonu ben yükledim kendime. Hani gerek çevreden gördüğümüz olaylar, işte medyanın yansımaları, yani tüm bunlardan ötürü kendimi okumaya verdim. Daha çok araştırmaya, daha çok teşhis etmeye ve sonraları zaten yani daha çok meyilli oldum. Hani okuyup araştırmaktan sonra da kendimi tamamen bu konulara verdim.
Hı hı.
Bugün özellikle ülkemizde sorunlar bloğunun sadece bir parçasıdır kadın sorunu. Titizlikle üzerinde durulması gereken bir konu. Çünkü kültür ve davranış biçimlerinin şekillenmesinde kadınlar çok önemli bir konumda bulunuyor. Ama ne yazık ki bugün kadınlar toplumun her alanda dışlanıyor ve ikinci sınıf muamelesine tabi bir mantalite zihniyeti kazandırılmış vaziyette.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha çok yöneticilerin çözüm üzerine projeler üretmesi gerekiyor. Ve yine kadın sivil toplum kuruluşlarının da daha aktif mücadele etmeleri gerekiyor bu alanda ki erkeklerin de konuya lakayt kalmamasının gerektiği bilinci oluşturulması için eğitim çalışmaların yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru. Tabii, tabii. Eğitim gerçekten bu noktada çok önemli. Çok küçük yaşlarda aslında bu bilinç oturduğu zaman daha kolaylıkla çözülebilir. Nitekim aile içinde aslında daha çok küçücük yaşlarda kız erkek kardeş arasındaki davranış modelleri, davranış yapılarıyla biraz da şekilleniyor bu, değil mi?
Evet.
Yani orada daha onlar kocaman kadın olmadan aslında küçücük kız çocukları bazı eşitsiz Tamamen kararlara da maruz kalabiliyorlar. Oğlan çocukları okula giderken ya da işte devamında askere giderken ya da onlar için iş kurulurken kızların biraz daha özellikle doğu kesiminde daha fazla bu batıya göre evde kalması zaten bir anda uçurumu başlatmış oluyor.
Kesinlikle. Tabii bunun bana göre esas nedeni sistemin enjekte etmeye çalıştırdığı bir modernitedir. Özellikle kapitalist sistemin topluma hakim olmasından sonra, sermayeli yapının hakim olmasından sonra kadınlar daha çok ikinci sınıf muameleye tabi tutulmuşlardır. Bu tamamen sistemin kadınlara yüklediği bir misyondur. Çünkü okulda, medyada, toplumda, aile içinde, aile dışında kadın şuuruna yerleştirilmeye çalışan enjekte şu: daima itaat edeceksin. İşte evinde oturacaksın, dışarı çıkmayacaksın. Yani şu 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 kurallara göre bağlı yaşayacaksın ki bunlar özellikle Doğu ve Karadeniz bölgelerinde ekseri olarak mevcut. Tabii yani Batı'da hani biraz daha bir kültür farklılıklarından dolayı hani biraz daha farklı bir yaşam biçimi var.
Sanki doğuda ve Karadeniz'de daha kültürel sebepler var. Kapitalist ve sistemsel sebepler daha batının konuları gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet.
Çünkü biraz hayat daha pahalı ve orada kadın erkek yine de bir çalışma zorunluluğu kapitalist sistemin getirdiği bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar bütün o yeteneklerini, değerlerini ortaya koymak için değil de muhakkak paraya ailenin ihtiyacı olduğu için bir çalışma hayatına atılıyor gibi. Ama Karadeniz ve Doğu'da çok kültürel baskı daha ön planda ya da belki mahalle baskısı, sosyal baskılar daha ön planda gibi.
Muhakkak zaten doğuda aslında doğuda kadın olmak daha zor. Çünkü hem sistemin baskısı vardır. Evden dışarı çıktığı zaman, yani batıya yöneldiği zaman zaten bir kapitalist sisteme maruz kalıyor.
Evet, evet.
Orada da zaten bir aşiretsel sistem var. Belli oturmuş bir kültür var. Bir töre var.
Hı hı, hı hı.
Yani doğuda kadın olmak bugün gerçekten çok zor.
Çok zor.
Yani hem sisteme karşı yaşamak zorunda hem de oradaki genel kültüre göre, töreye göre hayatını sürdürmek zorunda.
Doğru.
Mesela Batı'da sadece sisteme maruz kalıyor. Çünkü hani Batı'da okuma şansı daha fazla Doğu'ya göre.
Hı hı.
Ama Doğu'da hani nispeten okuyabilse bile bu defa dışarı çıkacak. Yani Batı'ya yönelecek. Orada da zaten sistemle karşı karşıya gelecek. Yani aslında Türkiye'nin hani her alanda kadın olmak çok zor.
Evet, evet. Ne yazık ki. Neden sahipsiz şiirler? Şiirlerin ismi de yok, değil mi?
Yok, şiirlerin hiçbirine başlık atmadım. Şöyle, kitap çok temalı şiirlerden oluşuyor.
Çoğunlukla serbest nazım dizeleri ve kısmen de redifli şiirler mevcut. Hemen herkesin okuyabileceği bir şiir kitabı. Toplumun bütün kesimine hitap edecek kelamlar var. İsim olarak neden Sahipsiz Şiirler? Benim nazarımda hassas bir kitap olduğu için ve okuyucunun da kendi eseriymiş gibi sahip çıkmasını istediğimden dolayı Sahipsiz Şiirler yaptım ismini. Zaten şiirlerin hiçbirinde başlık yok.
Hı hı.
Özgecan Aslan dışında.
Hı hı.
Yani bu şuurda böyle bir eser ortaya çıkardık.
Çok güzel, çok ince düşünmüşsünüz.
Teşekkürler.
Siz aynı zamanda başka platformlarda da yazıyorsunuz değil mi? Sadece şiir değil.
Yani zaten şu an hem gazetelerde hem web haber portalcılığında köşe yazarlığı yapıyorum. Hem toplumsal, politik ve ekonomik bazı makaleler yazıyorum şu an.
Hı hı.
Daha çok halkın esas sorunlarına çözüm odaklı yazılarla teşhir etmeye çalışıyorum. Yani bu bağlamda araştırma ve yazmama gayret ediyorum.
Harika. Nasıl planınız bundan sonrası için? İkinci bir şiir kitabı geliyor dediniz, değil mi? Başlarken sohbetimize.
İkinci kitap, evet, ikinci kitap türü şiirden biraz daha farklı olacak. Deneme ve öykü türünde bir kitap olacak.
Hı hı.
Ara sayfalarda kısmen şiirler de olacak.
Hı hı.
Şu an zaten kitap hazırlıkları başladı. Yakın bir süreçte kitabı tamamlamaya çalışıyorum. Kitap süreci bittiğinde bir yayın evi anlaşması da sağlanırsa o zaman inşallah kitabı okuyucularıma sunmayı hedefliyorum.
Ne güzel, kolaylıkla gitsin. Sizce nasıl okur olmak? Türkiye'de nasıl okurluk oranını, web sitesinde yazdığınız, portallerde yazdığınız yazılara mı daha çok tepki alıyorsunuz yoksa yazılı mecralarda olan yazılarınız mı daha çok okunuyor ve tepki alıyor? Merak ediyorum.
Şiir kitabımdan önce zaten şiirlerimi sadece sosyal medya ortamlarında paylaşırdım. O zamandan beri yoğun rağbet vardı şiirlere.
Hı hı.
Özellikle Özgecan Aslan olayından sonra yazmış olduğum o şiir birçok kadın sivil toplum kuruluşlarının Özgecan Aslan için protestoları arasında okunmuştu. Ondan sonra zaten kitap süreci oldu ki bu esnada yani köşe yazarlığını yaklaşık 2 yıldır yapıyorum. Hem bazı gazete ve sitelerde.
Hı hı.
Yani hem şiir ama daha çok rağbet oldu.
Hı hı.
Şiirden dolayı da artık köşe yazılarım da okunmaya başladı.
Sosyal medyada var mı takipçileriniz?
Yani evet var. Özellikle Instagram ve Twitter'da.
Instagram isminiz kendi isminiz mi?
Evet, kendi ismim.
Gökhan Yavuzel olarak var.
Evet.
Dolayısıyla izleyenlerimiz takip etmek isterlerse size oralardan da ulaşabilsinler.
Hı hı.
Gökhan Bey, evinde, iş yerinde rahat, huzurlu, haklarının bilincinde ve o hakları koruyabilen kadınlara neler düşüyor? Hem cinslerinin haklarını koruyabilmek ve onlara biraz daha geniş alan açabilmek için. Öte yandan bu sizler gibi bu konunun bilincinde olan beylere neler düşüyor?
Evet, bu özellikle hem siyasi aktörlerin Türkiye'deki kadın sorunu için en başta kalıcı projeler üretmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve onlardan sonra da kadın sivil toplum örgütlerinin biraz daha aktif mücadele etmeleri gerekiyor bu anlamda. Hani mesela şöyle bir örnek vereyim. En ufak örnek Özgecan Aslan'dan sonra yapılan eylemler, yapılan basın açıklamalar bir sıradan protestodan ibaret oldu. Yani aslına bakılırsa çözüm odaklı bir şeyler ortaya konulmadı.
İşin iki boyutu var değil mi? Yani bir tarafı önleyici anlamda bu Özgecan'ımızın maruz kaldığı bu vahşi olay, öte yandan yani bu tabii ki muazzam bir trajedi baktığınız zaman. Yani bunun önlenmesi için erkek zihniyetinin değişmesi gerekiyor, evet. İşin ceza kısmının gerçekten çok caydırıcı olması lazım. Bir böyle bir şey var.
Evet, evet.
Bir de aslında bazı kadınlar ölene dek biz onların yaşadığı şiddetin farkında da değiliz. Kol kırılıyor, yen içinde kalıyor. Ya da kadın çığlık çığlığa evin içinde bağırıyor ama komşular ailedir biz müdahale etmeyelim diyorlar.
Evet.
Dolayısıyla kadınların bir parça daha cesur hale getirilmesi de işin ayrı bir boyutu sanki.
Tabii hani o noktadan eğer bakacak olursak daha çok bunun temel çözümü eğitim çalışmalarının yapılmasıdır. Mesela bugün Türkiye'nin bütün illerinde il, ilçe ve muhtarları da içine alacak olan bu gibi eğitim çalışmaları yapılabilmelidir. Yani en başta sistemin ve kocasının ya da geleneğin, törenin ya da çevresinin etkisi altında yaşayan kadınlara onların kendi haklarını idrak ettirebilmek önemli. Bunun tek çözümü var, eğitim çalışmalarının yapılmasıdır.
Çok doğru. Doğru.
Bugün maalesef ki hani her iki taraftan da üstüne düşeni yapmıyorlar. Mesela kadın.
Bugün Türkiye'deki kadın durumu vahim, çok vahim. Yani bu sistemi bilmedikleri için ekseri olarak zaten sistemi kabul etmiş durumdalar.
Hı hı.
Ve bu oluşmuş zihniyeti de, bu gelenekçi zihniyeti de erkekçi, yani ataerkil zihniyetini de kabul etmiş durumdalar. Yani kadın özbenliğini bilmiyor bugün çoğunlukla.
Evet.
Kadın ne olduğunu, kadın tarihini bilmiyor. Kadın ne tür koşullar altında yaşadığını bilmiyor.
Evet.
Kadın esas haklarını bilmiyor. Sorun zaten burada yatıyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani benim buralarda çıkıp kadın sorunlarından bahsetmem belki biraz daha ilgi çeker. Ama hani ben isterdim ki daha çok kadınlar gelip burada kendilerini savunsunlar.
Hı hı.
Yani bilinçli bir savunmayla, bilinçli istemlerle, özellikle sistemden taleplerle bu iş aslında yani çözülebilir. Çözülmeyecek bir şey değil. Ve demin bahsettiğiniz caydırıcı cezaların verilmesi gerekir. Bu şu an anayasada yer alan haksız tahrik indirimi gibi cezayı azaltıcı bu gibi şeylerin derhal kaldırılması lazım. Yani şiddet, cinayet ya da tecavüzü uygulayan erkeğe caydırıcı cezalar verilmeli.
Doğru. Doğru. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Ne mutlu sadece kendi dertleriyle, kendi sıkıntılarıyla, kendi ihtiyaçlarıyla ilgilenmeyene, ne mutlu yanındaki, kapısındaki ya da belki de hiç yakınında olmayan ama platformlarda takip ettiği kadınların haklarıyla ilgilenen beylere ve ne mutlu bizlere bugün gerçekten bir hafta boyunca düşünmenizi sağlayacak bir program yapabildik. Bizleri izlediniz, birlikte olmak her zaman çok güzel. Dilerim öyle bir hafta geçer ki kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla bütün kadınlar hakikaten hayatlarında bir adım atabilir ve kendi özgürlükleri ve kendi alanlarını genişletmek açısından bir taş koyabilir kendi ömürlerine. Görüşmek üzere, esen kalın.